Bu dersimizde proje ayarlarına bir göz atalım. Bu proje ayarları yeni bir proje açtığınızda ve eğer hiçbir şey seçmediyseniz ne komut ne de bir obje şu sağ tarafta Attributes yani özellikler penceresinde görünür zaten. Bunu şöyle aşağı yukarı veya şuradan da şu şekilde hareket ettirmeniz mümkün. Burada gördüğünüz gibi alt sekmeler var. altı tane. Bunları göreceğiz şimdi. Proje Settings ilk önce proje ayarları. Proje ayarlarında öncelikle projenin skalasını burada gösteriyor. Mesela buradan şu an santimetre cinsinden birimler var. Santimetre değil de bunu milimetre, mikrometre, eğer çok küçük parçalarda çalışacaksanız nanometre, yani gerçek boyutlu olarak. Mesela diyelim ki bir apartman çizeceksiniz. O zaman metre, çok büyük bir şey çizeceksiniz kilometre veya milyar, feet, inç gibi bunları da buradan ayarlayabiliyorsunuz. F P S yani frame per second. Burada da saniye başındaki frame sayısı. Zaten frame'leri burada da görmüştük teker teker. Bunu animasyon için kullanıyorduk bu arada. Burada minimum time ve maximum time zaten yazıyor. sıfır frame'den doksan frame'e kadar. Bunları buradan da ayarlayabiliyorduk tabi. Şurada level of detail yani detay seviyesi. Bunu da eğer yani diyelim ki çok karmaşık bir yapınız oldu ve bilgisayar oldukça kasıyor. O zaman bunu yüzde yüz değil de yüzde elli, altmış, yetmiş gibi istediğiniz bir şeye ayarlayabilirsiniz. Tabi render alırken yine yüzde yüz detayında render alacaktır. Aşağıda kullanılacaklar listesi aslında bunlar. Animasyonu, jeneratörü, motion sistemi gibi bunları kullanıp kullanmayacağını buradan belirleyebilirsiniz. Default Object Color yani ilk oluşturulan objenin rengi. Gray blue yani gri mavi gibi bir renk şu an. Bunu yine custom diyerek istediğiniz herhangi bir renge çekebilirsiniz. Yine linear workflow aslında bu da özel, önemli bir komut diyebilirim. Çünkü bu aktif olduğu zaman diyelim ki şu an R on beşte çalışıyorum ben. Bunu gidip diyelim ki R on ikiden sonra geldi. R on ikide açabiliyorum. Bu şekilde bir avantajı var programın. Color Profile yani renk seçimi neye göre olacak? R G B, Red, Green, Blue yani kırmızı, yeşil, mavi ölçülerine göre bir renk atayabiliyorum veya diğer seçenekleri de kullanabilirim.
Ayarlar olarak böyle. Diğer sekmelere bakalım. Mesela info sekmesi projeye ait. Şöyle biraz yukarı çekeyim. Tam olarak görünsün. Projeye ait bilgiler burada yer alıyor. Mesela yazarı kim? İşte herhangi bir bilgi daha eklemek istiyorsanız buraya, formatını, versiyonunu gibi bunları bazen kendisi otomatik veya siz kendiniz oluşturarak bunları kaydediyor. Yani ileri doğru açtığınızda hatırlatması amacından yararlı olabilir. Dynamics sekmesi aslında dinamik, yani daha çok animasyonlar için geçerli olan bir sekme. Bunu ileride daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şunu da geçelim. Bu yapılacaklar, bunları da daha çok not almak için kullandığımız sekme bu. İnterpolasyon sekmesi. Mesela bu interpolasyon neye? Spline, yani bildiğimiz mesela spline veya linear step diye de ayırabilirim. Veya buradan tanjantlığını kendim değiştirebilirim. Mesela auto tangent tanjantlığını kendi ayarlayacakmış. Bunu kapatıp buradan kendim özel ayarlamalar yapabilirim. Veya işte ölçüleri kitleme, üst üste kaydetme gibi şeyler de burada mevcut.